Samsun Valisi Orhan Tavlı, Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, on beş Temmuz Gazisi Garnizon Komutanı Gazi Tümgeneral Davut Ala ve protokol üyeleri on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programı çerçevesinde Kıranköy ve Asri mezarlıklardaki şehitlikleri ziyaret etti. Ziyarette Kur'an-ı Kerim okundu.
Ve ya Erhamer Rahimin. Ey yerleri, gökleri ve bizleri yoktan var eden on beş Temmuz şühedaları
İl Müftüsü Seyfullah Çakır tarafından dua edildi.
ve bizleri her türlü kazadan, beladan, musibetten, dahili ve harici düşmanların şerrinden, hak suretinde görünüp işbirlikçilik yapan bütün vatan hainleri şerrinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım.
Protokol üyeleri şehitlerin kabirlerine çiçek bıraktı. Şehit yakınları ile yakından ilgilenildi. Şehit yakınlarına başsağlığı ve sabır dileyen protokol üyeleri her zaman yanlarında olduklarını tekrar hatırlattı.